Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Instagram'da profesyonel hesaba nasıl geçilir onu göstermeye çalışacağım. İlk olarak Instagram uygulamasına girin. Profil simgesine dokunup şuradan ayarlar menüsüne gelin. Şurada hesap var. Hesaba girdikten sonra en altta profesyonel hesaba geçiş yap diye bir seçenek var. Buna tıklayınca şöyle bir iki seçenek çıkıyor. İçerik üreticisi veyahut da işletme. Eğer bir işletmeyseniz işletme hesabını, içerik üreticiyseniz içerik üreticisini seçmeniz gerekiyor. Ben içerik üreticiyim. Şöyle içerik üreticiyi seçtim. Şurada işte avantajları neler onları söylüyor. İleri. Burada işte ne tür bir içerik üreticisisin? Mesela blog yazarı diyeyim ben. Bitti dedikten sonra içerik Instagram hesabınız profesyonel hesaba geçiş sağlamış. Profil düzenle, geç diyebilirsiniz burada. Geç diyeceğim ben. Şu an herhangi bir düzenleme yapmak istemiyorum. Artık hesabım bir profesyonel hesap. Şurada gördüğünüz üzere bazı avantajları var. Örneğin istatistikler. Şurada işte erişimler vesaire, takipçiler, hareketler, hedef kitle, pek çok konuyla ilgili istatistiklere ulaşabiliyorsunuz. Şurada tanıtımlar var yine. Ana sayfada farklı şeyler çıkıyor. Bu şekilde bir profesyonel hesaba sahip olmuş oldunuz. Belli bir takipçi sayısına ulaştıktan sonra da işte hikaye link ekleme falan vesaire farklı özellikler geliyor. Diyelim ki memnun kalmadınız veyahut da tekrar kişisel hesaba geçmek istiyorsunuz. Aynı şekilde hesaba tıklayıp şurada kişisel hesaba geç veyahut da diyelim işletme hesabına geçmek istiyorsunuz. İşletme hesabına basıp işletme hesabına geçiş yapabilirsiniz. Ben tekrar kişisel hesaba dönmek istiyorum. Kişisel hesaba dön, eskisine dön dedikten sonra tekrar kişisel hesaba döndük. Gördüğünüz üzere ekrandaki o istatistik tanıtım yazıları gitti. Aynı şekilde burada da istatistik vesaire kalktı. Bu şekilde yapabilirsiniz yani hesabınızı profesyonel hesaba dönüştürebilirsiniz. Bu kadar. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.